Tegsoft'ta e-mail kampanyası oluşturmak hızlı ve pratiktir. Adımları birlikte inceleyelim. Süpervizör olarak giriş yapın ve uygulamalar menüsünden E-mail kampanya yöneticisi sekmesini açın. Artı simgesine tıklayarak yeni bir kampanya oluşturun, kampanya adını girin ve servis sağlayıcısını seçin. Tarih ve saat koşullarını belirleyin. E-mail metninizi yazın ve kampanyayı kaydedin. Kişileri eklemek için kişi ekle sekmesine gidin, Excel dosyasından içe aktar butonuna tıklayın ve dosyanızı seçin. Kişileri etkinleştirin ve kampanyayı kaydedin.